Madem ev bulana kadar burada kalacaksınız, o zaman kurallara uyacaksınız. Saat 6, kalk saat. Saat 11, yat saat. Akşamüstü hava kararmadan saat 5'te evde olunacak, mazeret kabul edilmez.
Yok artık. Tabii Melek teyzeciğim.
Girdiğiniz çıktığınız odaların ışıklarını söndüreceksiniz.
Lüzumsuzsa söndür etiketi yapıştıralım. Yani unutmayalım diye.
Yemek seçilmez, ne varsa o yenir.
Bu en sevdiğim kural, hiç sorun çıkartmam.
Anneciğim ya, ben 17 senedir artık ezberledim bu kuralları. Yani ben hani hemen gitsem okula yetişsem diyorum.
Ya ben de stajımı süt ninenin yanında yaptım ama.
Öyle mi? O zaman lafın bitene kadar sessiz olunması gerektiğini biliyorsundur. Ortalık yerde eşyalarınızı görürsem çöpe atarım, haber vereyim. İpek uyumadan önce ballı süt içer, siz de içeceksiniz.
Ben ballı bir alsam iyi kafa yapar.
Bak şu nallıya bak.
İçki mi dedin sen?
Yani bira derken alkollüsü değil, arpa suyu babında. Yani çok tatlı oluyor, faydalı.
<laughs>
Of anne ya, geç kalıyorum ben gitsem.
Gece ondan sonra televizyon açmak yasak. Yemek saatleri dışında acıkırsanız arkanızdan mutfağı temizleyeceksiniz. Tezgahın üzerinde kırıntı görürsem mahvederim. Az kalacağınız için kurallar bu kadar. Dağılın.
Çok şükür. Hadi görüşürüz.
Bye. Ay dur bekle.
Ya biz bir kalsak iyi olacak.
Bence de. Özgür, ben adamlarla buluşmaya gidiyorum. Paramızı alırsak rahat rahat ev bakarız.
Göreyim seni kanka.
Gerçi haftaya demişlerdi ama belki insafa gelirler.
Sil şu elini yüzünü. Böyle çıkamazsın.
Oldu mu? Hı?
Dur şurada dur.
Ya yine ne var? Ya.
Hadi yıkıl gözüm görmesin hadi.
Tam 12'de heykelin orada ol. Sakın geç kalma, hiç hoşlanmam.
Tamam ya, anladık. Esin yetiş! Esin yetiş, böcek var kafamda kızım.
Ne oluyor ya?
Böcek var kafamda!
Aa, dur dur bakayım.
Böcek var kızım.
Bir dakika. Ya. Ay Özgür ya sen bitlenmişsin kızım.
Allah kahretsin.
Kesin bu ihtiyar attı kafama o böcekleri. Sabahtan beri bakıp duruyordu pis pis.
Höst densiz nallı. Benim böcekle, bitle, pireyle işim olmaz. Mualla koş beyaz çarşafla tüpün arkasındaki gaz yağı şişesini kap gel koş.
Tamam anne.
Çok kaşınıyor ya.
Otel yüzünden.
Otel yüzünden.
Ya inanamıyorum ya. Ben sana dedim bu ilaç.
Ay ne oldu bunlara ayol?
Bugün eve bit getiren yarın kim bilir neleri getirir. Niye geldin sen?
İpek'in hocasıyla karşılaştım. Ben getirir götürürüm dedi sağ olsun.
Kurda kuzuyu emanet ettin geldin ha?
Yok anne, hocası diyorum. Çok efendi çocuk, böyle şeylerde gözü yok.
Nereden belli? Elinde mi büyüdü? Bu zamanda insan kendi evladına güvenemiyor. Ama nerede sende o akıl?
Anneciğim, nereye koyayım bunları?
Ha büfeye koy.
Tamam.
Gel kız buraya, gel Allah'ın yarım akıllısı. Gel getir şunu.
Neden soyunuyor bu ihtiyar? Ne oldu? Bizimle güreştiğin yetmedi, şimdi de bitlerimizle mi güreşeceksin?
Sus! Vermeyesice seni.
Oh! Yavaş biraz ihtiyar ya. Hırsını mı çıkarıyorsun? Aa, koptu bütün saçlarım.
Bunu bitlenmeden önce düşünecektin.
Tam sabunluk bu kadın ya.
Mualla, şunları kaynat sonra da makineye atarsın.
Ay yavaş ihtiyar, yavaş.
Sus! Densiz nallı.
Tam nazi kampına döndü burası ya. Şimdi bize gaz mı verecekler?
Nereden bildin? Demek daha önce de başına geldi.
Asla, ilk defa bitlendim ben.
Aa, bak bu doğrudur. Bir temiz kafayı sever ama yolunu şaşırmış nedense.
Kızlar gözlerinizi iyice yumun, tamam mı? Sakın açmayın.
Kesin öldürecekler bizi.
Ya 2 dakika sus kızım ya.
Tamam mı?
Kafa derimizden bırakın beni! Of ya!
Sensiz olsam şu dünyada mutlu olmam, benim olsa dünya şansım olmaz. Aşktan yana kalbim atmaz, durur valla. Şaşıran hep ben olsam da sakın yanlış anlama. Sözüm yetmez anlatmaya, gözlerimden beni anla.
İnşallah Hakan Bey'i kaçırmamışımdır.
Bu halde fazla kalabalığa karışma, iğrenç kokuyorsun.
Saat tam 12'de unutma, tamam mı?
Akşam ezanı okunmadan evdesin. Ne o kız? Senin mektebin yok mu Nallı?
Hayır, pek eğitim havamda değilim, dinleneceğim.
Madem evdesin kalk etrafı çektir.
Ne yapayım anlamadım.
Anlamazsın tabii. Sen de kızlık halim kalmış. Kalk çektir hadi.
Allah çektirmesin be ihtiyar.
Tövbe tövbe yarabbim.